Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hastane çantamda veyahut doğum çantamda neler var onları çekmek istedim. Doğurmadan bir an önce şu videoyu yüklemek de istiyorum açıkçası. Bu video sanırım hamilelik serüvenimle ilgili son video olabilir. Bu arada ben 38. hafta bitti. 39. haftaya girdim. Hastane çantam aslında daha önceden hazırdı. Ama sık sık, hatta bugün de dahil olmak üzere sürekli eksiklikler ya da gözümüze fazla gelen fazlalıkları çıkartıp yerine başka bir şeylerle koymakla mükellef oluyoruz. Sanırım bu da hastaneye gidene kadar da devam edecek. Devam eden bir süreç herhalde. Çünkü bir türlü yerleşmek bilmiyor. Ama çoğunu tamamlamışken dedim ki bu videoyu bence artık bir çekmeliyim ve yerine koymalıyım. Umarım sizlere de fikir olur. O zaman öncelikle bebişimizin ihtiyaçlarından başlayalım. Bunu indiriyorum. Kalabalık olmasın. Hem daha rahat görün. Bunun içi dolu, dediğim gibi artık yerleştirdim. Şimdi sizlere çıkartıp öyle göstermek istiyorum. Bu arada götüreceğimiz bir diğeri pusetimiz. Pusetimiz de burada bizi bekliyor. Hem otokoltuğu hem puset olarak kullanılıyor. Şimdi öncelikle bebişimizin çantasında, bu arada ismi ne diye soranlar çok oluyor. İsmini doğum zamanı söyleme kararı aldık. Vatan sırrı mı değil tabii ki de ama öyle olsun istedik. Bu çantamı gördüğünüz gibi şöyle çok kullanışlı ve birçok şeyi de aldı, bizim ihtiyaçlarımızı karşıladı. Bu çantayı daha önceden bebek alışverişinde de göstermiştim. Aşağıya videosunu bırakırım. Videosunun linkini bırakırım daha doğrusu. Trendyol'dan almıştık ve gayet memnunum. İçi de bayağı bir geniş ve derin. Zaten işlevlerini o videoda anlatmıştım. O yüzden tekrardan anlatmaya gerek yok. Önce çıkartayım, sonra anlata anlata koyayım. Öncelikle hemşireye, doğumhaneye verilecek onlu hastane çıkışımız var. Bunu henüz çantaya koymadım çünkü son videoda olduğu gibi 3 cuma okuması yapılıyor bu kıyafetlerin üstüne. O yüzden onun için tekrardan çıkart koy meselesi olmasın diye bunu daha koymadım. Bu hafta son. <laughs> Artık bu hafta da bunu çantaya yerleştireceğim. Bunu da hemen göstereyim size bebişimizin giyeceği kıyafetleri. Ben hepsi yıkandı, ütülendi. Şöyle onlu hastane çıkışı. Önlüğü de dahil olmak üzere. Bu da böyle iç içe. Tabii ki de biz bunları böyle iç içe yerleştirdik, koyduk. Ve içine kimi bir tane yeterli diyorlar ama ben ne olur ne olmaz diye hemşireye verilecek hurcun içine 2 tane de bebek bezi koyuyorum.
Ve yine bebeğimiz çıkarken saracağı battaniyeyi kıyafetlerini de sararak hurcumu yerleştiriyorum. Bu da onlu çıkış hastanemizin battaniyesi. Bunu da katlayıp bu da böyle hazır bir şekilde bekleyecek ve bunu da koyacağız, dahil edeceğiz çantamıza. Bu hurçlarımı da yine yeni doğan alışverişinde almıştım ve göstermiştim. Kullanışlı oluyor gerçekten. Şöyle bir yüz örtümüz var. <laughs> Meşhur, zaten olmazsa olmazımız. Kenarlarında turuncu gibi bir işlemesi var. Bu da bebeğimizin yüzünü örtmek için orada. Bir tane yedek battaniye koydum. Hatta bir tane de yünlü battaniye almayı düşünüyoruz yanımıza. Çünkü burada havalar gerçekten soğudu ve kar yağıyor. O yüzden bebeğimizi oldukça ne kadar sarıp sarmalarsak o kadar iyi olacağını düşünüyoruz. Hem hastaneden çıkarken sarıp sarmalanacağı bir battaniye var. Bu hurçta az önce gösterdim. Bir tane yedek battaniye var. Bir tane de yünlü battaniye alacağım. Hurçların dışında şöyle kilitli poşetler de kullandım. Bunların içinde de şöyle göstereyim, 7-8 tane uzun kollu, kısa kollu karışık zıbın koydum. Ve yine 7-8 tane oldukça lazım olan, yani çevremizin de bayağı bir tavsiye ettiği, mutlaka almalısın çokça dediği şeylerden teki ağız mendilleri. Bundan da 7-8 hatta 9-10 bile olabilir. Bayağı bir koydum ağız mendili. Burada da 3 tane ve kendi kıyafetlerinin çorapları olması dahil olmak üzere 5 tane toplam çorap koydum. Bunlar da bu şekilde ağzı kapalı bir şekilde ihtiyaç doğrultusunda hastanede kullanabilecek ürünler. Bunların üstüne herhangi bir şey yazmadım. Çünkü ailemle zaten hazırladığım için neyin içinde ne var onlar da gerçekten iyi biliyorlar. Bilmeseler bile içinde zaten anlaşılır bir şekilde gözüküyor. Ama sizler dilerseniz yazabilirsiniz tabii. Yanınızda kalan refakatçilere kolaylık olsun diye. İki tane yastık kılıfı koydum. Bir tanesini de ben tabii ki de yatmak için, çünkü öyle bir tikim var. Hastanedeki yastıklara yatamıyorum. Onun haricinde belki diğerinde bebeğin altına, belki de diğer refakatçimin kullanabileceği için bir yastık kılıfı daha, yani iki tane yastık kılıfı koymuş oldum. Yine orada bebeği yıkıyorlar mı yıkamıyorlar mı bilmiyorum. Çoğu kişiye sordum. Çoğu kişinin bebişleri yıkanmış. Çoğu kişinin yıkanmamış. Ben de ne olur ne olmaz diye şöyle bir bebek havlusu koyuyorum.
Burada da yine kilitli poşetimizin içinde yine bir başka <laughs> yüz örtüsü. Hangisini kullanırım bilmiyorum. Üçlü tulum setim var fotoğraf için. Özel bir fotoğrafçı ya da kameraman tutmadık. Ben biraz keyfime düşkün olduğum için fotoğraf çekinebilecek bir durum söz konusu olur mu? Kendi adıma konuşmak gerekirse olmaz mı bilmiyorum ama kendimi iyi hissedersem tabii ki de kendi telefonlarımızla birlikte çekinebiliriz diye düşünüyorum. Eğer çekinemezsek zaten bizimle birlikte eve gelecek. Bir sıkıntı arz edeceğini düşünmüyorum. Evde çekinebiliriz diye düşünüyorum. Hem öyle daha rahat olur diye düşündüm. Ama yine de koydum. Bu hurçta da tamamen yedek alt ve üstler var. Şöyle hemen sayıyorum hızlıca burasını. Yedeklerde de tam 3 tane yedek altlı üstlü hatta şapkalı bir şekilde yedek koymuşum. Onları da böyle gösterecek olursam yine şapkalı bir şekilde. Şöyle altlı üstlü takım 1. Şöyle altlı üstlü takım, şapkası da dahil olmak üzere ve bunun yeleği de var. Takım 2 ve takım 3 olmak üzere şöyle bu da 3 tane yedek altlı takım koymuşum. 2 tane de ekstradan yedek alt koymuşum. Çünkü <laughs> pisletebilir altını, o yüzden ne olur ne olmaz diye. Sonuçta bunlar da çok ağır bir şey değil. Bebek konusunda ne kadar fazla eşya koyarsak o kadar iyi diye düşünüyorum. Evet, burada da tamamen yedek takımlarım ve yedek bebek için aldığım altlar var. Bu da bir diğer hurcumuz hazır olan. Ve yine ne olur ne olmaz diye şayet mamaya ihtiyaç duyulursa bir adet biberon, şöyle bir tane büyük bir tane de küçük olmak üzere ve bir tane de emzik koyuyorum. Bebek için götüreceklerim bu kadar. Şimdi kendi ihtiyaçlarım için o bavula geçelim. Hemen o bavulu da açıyorum ve sizlere de gösteriyorum. Bu bavulda da tamamen kendi ihtiyaçlarım ve babamıza alacağımız yedek kıyafetler var. O yüzden hemen bunu da açıp sizlere göstereyim.
Hastaneye iki çanta olarak gideceğim. Bir tanesi bebek çantası, anne bebek çantası. Bir tane de böyle küçük bavul şeklinde gideceğim. Çünkü bir tane büyük bavulumuz var. Burada aşırı büyük geliyordu. O yüzden yani hastaneye de kocaman dev bavulla gitmek istemedim. Ve böyle küçük bir bavul temin etmiştik. O yüzden bir tane küçük, bu tamamen benim eşyalarımı aldı. Bebeğin eşyalarını almadı. Dedim acaba hani bebeğin eşyalarını da buraya katabilir miyim diye. Ama bu sefer öyle almadı. Olsun, böyle bir çanta, bir tane bavul da gayet yeterli oldu bize. Şimdi burada ilk göstereceğim şey tabii ki de bir annenin <laughs> en ihtiyaç olan şeylerden bir tanesi. Lohusa geceliği ve pijamaları. Bunlar da tabii ki de yıkandı, ütülendi. Hepsi hazır bir şekilde giyilmeyi bekliyorlar. Şöyle iki tane pembe. <laughs> İki tane pembe gecelik aldım. Bir tane de şu şekilde, zaten bunu bilmeyen yoktur. Trendyol'dan aldım. Yine tekrardan altlı üstü bir şekilde pijama aldım. Açıp göstermiyorum çünkü içlerinde emzirme sütyeni ve emzirme atletleri ihtiyaçlarım var. İç çamaşırlarım var. Her birinin içine onları koydum daha rahat olsun diye. Onlardan da 3-4 tane koydum. Onları da göstermeme gerek yok zaten. Hepiniz nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuzdur. Burada tamamen iki tane gecelik ve bir tane altlı üstü önü düğmeli pijama takımım var. Ve yine keza içlerinde ihtiyacım olabilecek emzirme sütyeni, iç çamaşırı ve emzirme akletleri de dahil olmak üzere. Bir tane sıcak su torbası aldım. Kime sorsam herkes illa götür dediler. O yüzden götürmeyi tercih ettim. İçinde de şöyle fotoğrafı <laughs> çekilmesi beklenen bir hoş geldin bebeğim kartı var. İnşallah çekmek nasip olur. Bir tane sıcak su torbası koyuyorum. Bir tane kalın yelek, kalın ve uzun yelek. Sizler isterseniz hırkada koyabilirsiniz. Ben yelek koymayı tercih ettim. Çünkü hastanenin içleri zaten sıcak. Yani çok üşümem durumunda zaten montumu üstüme alırım ama onun haricinde bir tane yelek koydum. Burada yine kilitli poşet kullandığım bir diğer husus. İçinde tamamen çetik ve çorap var, bayağı bir kalın. Burada da yine yani o anki ruh halime, o anki psikolojime bağlı ama yine de almadan eksik geçmediğim bir diğer ihtiyacım olan tek şey makyaj malzemelerim. İçinde makyaj malzemelerim var. Bu da tamamen tam hazır değil çünkü günlük hayatıma şu an devam ettiğim için arada kullandıklarım da var. Onları da dahil edeceğim bunun içerisine. Dediğim gibi bunun içinde de makyaj malzemelerim var. Burası da açacak olursak Burada şöyle yeni doğan bezi var. Hepsini koydum valla. Sadece içinden iki tanesini alıp doğumhaneye verdim. Dediğim gibi az önce onu da gösterdim. Yeni doğacak olan kıyafetlerin içerisinde iki tane bez dahil ettim. Onun haricinde bunun hepsini aldım. Ne kadar kullanılır bilmiyorum. Yine de dursun dedim. İki tane ıslak mendil aldım. Koydum. Bunun haricinde buraya koyabileceğim, alacağım daha doğrusu neler var? Babamıza kıyafet var. O koyulacak. Nescafe götürmek istiyorum. Havlu peçete ve kendime havlu da koyacağım. Bir diğer eğer hastaneye eşlerimiz, dostlarımız falan gelirse diye. Bir de şöyle magnet yaptırmıştık. Açacaklı magnet hediye. Bunlar tabii güzel bir pakete koyulmayı da bekliyorlar. Eğer zamanım olursa onları da yapacağım. Kırmızı taç meşhur olmazsa olmaz lohusa tacım. Ben öyle kurdeleli, modeleli falan vesaire bir şey almadım. Bu şekilde tacım vardı zaten. Ekstradan bir de bu başımdakini aldım. Hemen sayfasını aşağıya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bizim ihtiyaçlarımız bu kadardı. Gerçekten neredeyse hamile kaldığım zamandan beri hep araştırdığım bir konuydu bu. Hastane doğum çantasında neler olmalı, ihtiyaçlar neler vardır diye. Bu zamana kadar bir sürü liste yaptım ama az ama çok. Ama en sonunda yine kendimce derleyip topladım ve bunlar çıktı. Bunların da birçoğu eminim kullanılmayacak. Ama olsun, yine de götürmekten zarar gelmez diye düşündüklerim ve koyduklarım da var içinde zaten belirttiğim gibi. Bu şekilde sizlere de fikir olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Artık 39. haftadayım ve artık doğumu bekliyorum. Bundan sonraki video büyük ihtimal inşallah Rabbim nasip ederse doğum videosu olacak. <laughs> Hamilelik serüvenimle ilgili artık son video. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Yine listeyi aşağıya yazılı bir şekilde bırakırım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Bol bol dua edin eğer şu an izliyorsanız. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.